Arkadaşlar geç başladım, erken başladım.
Evet, pardon, kapat arkadaşlar, başlayalım.
<laughs> Düt.
Abi çok kötü oldu giriş.
Neyse neyse.
Daha doğrusu bok gibi oldu.
Arkadaşlar <laughs> düzgün konuş. Neyse.
Konuşmazsan ne olur be? He, evet arkadaşlar, part 2 çekiyoruz.
Part 2'yi çekiyoruz. Önceki videomu izlemişsinizdir inşallah.
Evet, şu an koltuğumuzu koyduk bu arada arkadaşlar, siz görmediniz.
Hala baga girdi. Tamam, burada ne yapabiliriz? SP koy.
Ama şunu yapacağız.
Bu ne?
Dur, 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 alacağım.
Ben sana bir televizyona
Aa, hayır dur, dur, dur.
ha, bug, ha, televizyonu seç.
Ha, baga girmedi şükür.
Televizyonu seç. Televizyon seç. Alo, bir aşağı in de.
Televizyonu nereye koymayı düşünüyorsun?
Aslında sen seç, ben koyacağım.
Baga girdi. Bu minik. Evet, bu minik.
Hadi gene başladık ha.
Kara sevda, kara sevda.
Şöyle nasıl olur?
Ha öyle.
Böyle tamam.
Heh.
Şimdi benim sana balkon bırakalım mı böyle?
Dur şurayı.
Bitki koyabiliriz.
Şey diyeyim, şura nere? Şura nere? Bir şurayı bitmek istiyorum.
Burası abi çocuk odası olacak. Bir tane abi olacak, bir tane.
Çocuk istemiyorum ben.
Ya senin çocuğun olmayacak zaten.
Ya öyle değil ya. Çocuk odası olmasın diyorum yani.
E ne istiyorsun? Hadi ne bu?
Orası kış balkonu olsun.
Allah sizi. Arkadaşlar
Sevda.
dıtlandık.
Ne?
Allah. Arkadaşlar dıtlanmıştık. Şimdi buraya ne yapacağız?
Zıplanmak ne demek?
Dıt hani oluyor ya bazı videolarda. Yanlış bir şey oluyor. Dıt dıt.
Kara sevda, kara sevda.
Ya sus. Şimdi buraya ne yapabiliriz?
Arkadaşlar,
Ne yapabiliriz?
beni aysima dışlıyor şu an. Beni yanına almadı.
Ya almadın mı sen mi gelmiyorsun?
<laughs> Ya burada nasıl uzanayım ben pantolonla?
E tamam, sen de öyle dur.
Ben seçeceğim.
E seç. Ama sen bir şey biliyor musun? Sen yeni oynamaya başlıyorsun ya bak.
Ne? O ne?
Işık geldi.
Aa. <gasps> Bayıldım. Aa, bu açıkmış.
Hep kaktüsü.
Ya öyle koyma, böyle koy.
Tamam. Buraya bir tane de misafir odası yapabilirsin evinde. Ben gelirsem kalır.
Hayır, ben orayı kış bahçesi istiyorum.
Kış bahçesi neresi? Tövbe. Sen yap tamam. Ne istiyorsan yap. Aa, böyle uzan uzan. Gel gel. Sen bunu yaparken ben de squish'im yapacağım. Sana bir squish'im.
Neyle yapacağım bana?
Neyle istiyorsun?
Büyük bir şey olsun.
Büyük. Şeyli olsun mu?
İyi.
Dondurmalı falan olsun mu?
Şeyli olsun ya.
Milkshake'li. Tamam.
Böyle.
Senli mi olsun?
Ya neyle olsun?
Şeyli olsun. Toplu olsun. Top top.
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 Sen videoya devam ediyor musun 3 saattir?
Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar aslında salıncak istiyor. Ay gene reklama girdi.
Ay durdurdun mu? Ay arkadaşlar.
Nerede?
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, reklamlar gelsin hemen geri.
Allah.
Kız ne yapıyorsun?
Squishy yapacağım ya sana. Büyük bir top squishy'si.
Kara sevda, kara sevda,
Biraz bağırarak konuş yoksa duyamıyorlar.
kara sevda, kara sevda. Oo, bu iyi bak kış bahçesi için. Sonuçta arkadaşlar kış bahçesi. Bana kızmayın ya. Arkadaşlar kış bahçesi dediğin ne yani?
Buna kuzenime yaptığım en kötü squishy. Bu ne?
Ne? O ne?
Top.
Bana mı yapıyor?
Evet.
O olmasın.
Ne?
Kromi olsun, kromi.
Tamam, çizebiliyorum neyse ki. Şimdi.
Maviyle niye çiziyor?
Abi neyle çizeyim yani?
Siyah.
Ya sen yap videoyu, boş ver.
<laughs>
Videolar kaçıyor arkadaşlar. Arkadaşlar sadece siz buraları ileri, ileri sayın. Kaçmayın.
Of, hiç rahat değilim arkadaşlar şu an.
Of, kafasına ne yaptım? Tövbe ben bunu.
Güzel.
Biraz kötü yapmış olabilirim.
Of arkadaşlar belim ağrıdı.
Ay yapıyor musun arkadaşlar, bekliyor.
Arkadaşlar ben şöyle tutsam acaba olur mu? Biraz sarsacağım sizi. Oldu.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, Aysima'nın da dediği gibi, bu arada ben Esma Nur. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Tintin'e çocuk kanallarında Tintin yokmuş. Ve bitti mi? Bu ne ya?
Bitmedi daha.
Evin içine ağaç mı diktin?
Sen gör şimdi ağaç ne olacak.
Bu arada ağaçta oyun şeyi var. Ağaç oyun evi var.
Tamam mı?
Ya buglandı mı bu?
Evet, baklandı galiba.
Of. Evet arkadaşlar, devam ediyor. Video açık değil mi?
Evet, devam ediyoruz.
İyi bak.
Açık. Aa! Aa! Arkadaşlar elimde tırnaklar var da ondan düzgün yapamıyorum bu arada.
Ya niye buraya takma tırnakla geldiysen artık.
Çocuklar Evet arkadaşlar, ben tırnakla geldim buraya. Ha ha ha.
Yapıyor musun mu yoksa şarkı mı söylüyorsun?
Yapıyorum. <laughs> Arkadaşlar bug'a girmem inşallah. Evet, girmedim. Arkadaşlar.
Evet, bug'a girmesinden bıktık bu oyunun.
Aa. Arkadaşlar şunu şöyle koymak istiyorum bunun yerine. Şunu şöyle alayım. Şunu silelim.
Yaptım mı? 2 saattir arkadaşlar bekliyor. Açık değil mi arkadaşlar?
Açık.
Unutmayalım.
Ay bunlar çok kötü oldu.
Tamam, su kaşığı kesebilirsin. İçine poşet koyacağım arkadaşlar ben su kaşığını.
Poşet mi?
Evet, poşet.
Pamuk koymuyor muyduk ona?
Aslında pamuk koyuyorlar ama ben poşet koyuyorum. Onunla da güzel oluyor. Bu çıkan dırıt dırıt sesler şeyden geliyor, sandalyemden. Bakın. Ağlıyor mu bu?
Ne?
Sandalye.
Aa. O sandalye ayıp yapıyor ama bak.
Bitti mi video?
Yok.
Ya ne kadar oldu hala.
Az kaldı. Kara sevda, kara sevda, deli dolu gözüm içinde.
Arkadaşlar bıktım kara sevdadan. Neymiş bu ya?
Aa, buglandı gene. Hah, reklama girdi. Uf, evet.
Sizi Esma Nur'a emanet ediyorum. Ben hemen geleceğim.
Arkadaşlar bir koltuk koymamız lazım ki var ya. Olacak.
Size ama neyse, biliyor musunuz? Babamlar gülücük oynuyor.
Ne gülücüğü.
Hani kuzenimiz getirmişti ya. Devam ediyor mu video? Hadi ne zaman bitecek?
Ya devam ediyor etmesine de.
Evet, ben su köşesini bitirdim. Bu hala kuş odasını bitiremedi. Ne yapıyorsun?
Şuraya dur şimdi. Sen anla biraz yapamıyorum ki.
Hadi ne zaman bitiyor? Bak nasıl olmuş. Aslında şeyi sıkma şeyi.
Kız bu ne kadar az.
Dur ben geri koyayım.
Evet. Buraya uygun onları koyduk. Bence burası tamamdır. Arkadaşlar. Arkadaşlar ha. Ha. Arkadaşlar biraz sallanıyor olabilir bu arada. Özür dilerim şimdiden.
Güzel mi?
Biraz daha.
Ya hayır, yetmiyor artık, koyamıyorum o kadar.
He tamam o zaman.
Yani o öyle bir doldu ki. Video devam ediyor değil mi?
Yes.
Of course.
Siz de öyle ben varım.
Evet, kuzenim.
Bana yapacak mısın su köşeyi? Ha?
Şu an Esma Nur'a yaptım.
Ha, benimkisini yaptın mı? Yok, daha yapmadım.
Esma Nur'a. Benim video ne zaman bitiyor?
Ya bana da yapabilir misin?
Ya bir bekler misin?
Ele
Şu an video çok uzun oldu herhalde.
Aa.
Bitirelim.
Ya bekler misin?
Neyi yapacağım? Çabuk ol.
Bana da yapabilir misin?
Yaparım. Evet. Ne çizeyim? Sana bir
Ya ama bu benim tekrar ettiğim şeyleri söylemiyor ki.
kapalıdır.
Ha, ben bir şey deyince televizyonun sesi geliyor bundan.
Şarjım bitti. <laughs>
Şimdi
Alo.
Ne yapacağım? Çıktı bu.
sen.
Ne çıktı?
Ya yok şey çıktı ya.
Sen.
O bir şeyler takıyorduk ya.
Oo.
Olmuyor lan bu.
Ya yok yok bir şeyler şey yapıyorduk ya.
Sen.
Of hadi çabuk olmalısın.
Tamam.
Bu aşka. Ya niye konuşmuyor bu?
Bir susun.
Bu niye konuşmuyor?
Konuşmak istemiyor küstü seninle.
O kadar çok gevezesiniz ki çenesi susmak istemiş.
Sana.
Yani o da geveze olmak istememiş.
İşte Kemal gibi. Evet.
Kuşunu yapıyorum aslında.
Sen şey yapmayı seviyor musun? Yani A, B, C'yi sayabiliyor musun?
Hı hı.
Ben sayayım mı sana?
Say.
A, B, C, Ç, D, E, F, G, H, J, K, L, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z.
Aferin.
İşte Türkçe alfabe. Çok değişik bir şey yapıyorsun.
Bunları.
Arkadaşlar ben hiç konuşmuyorum, evet. Haklılar bu durumda ama konuşmayı seven bir tip değilim ben aslında yani.
Konuşacakmış. Biraz küçük sıkışı oldu, tamam mı?
Bu sıkışıyı ne yapayım ben?
Sık şöyle. Ne yapıyorsun Aslı?
Şunlara bakıyorum, mis gibi de çıkıştı.
Hadi bizim videomuzu kapatsak artık. Değil mi? Sonlandıralım. Biz söyleyeceklerimizi söyleyelim de videomuzu bitirelim.
Ay çok güzel bir resim şeyi değil mi?
Yok ya. Bu güzel değil.
Sevmiyor musun bunu?
O güzel boyamıyor falan.
Bana verebilir misin?
Aslında belki olabilir.
3 3 6 eder. 4 4 8 eder. 8 8 16 eder. Başım çatlıyor eder.
Evet arkadaşlar galiba
Ah Allah belanı. Küçük sıkışıyla ne yapacağım?
ben artık
İçine pamuk doldurmuyor musun sen?
Aslı hadi. Pamuk değil, poşet.
bitiriyorum herhalde. Evet. Evet arkadaşlar.
Aa, çok güzel.
Videomuzun sonuna geldik.
Dur be, anneme göster.
İlk evi gezdirelim.
Evet.
Şunları anneme verip geliyorum.
Evimizi gezdirelim arkadaşlar.
Böyle oldu.
Videonun sonuna geldik.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir durup durup bir göstersek.
Oy. Bu ne ya?
Göster.
Arkadaşlar tamam başlıyoruz.
Arkadaşlar Arkadaşlar bu arada kış bahçesi ama ve lakin bir dakika hemen hemen acil. Şuraya.
Hadi.
Baba bir tane daha yapabilir misin?
Şu an yapalım. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Diğer videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.